Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars düello oynayacağız. Bunların hepsi benim arkadaşlar. Düelloya katacağım. Karakterim birinci karakterim sekiz bit. Dur bir dakika, karakterlerimin ismine bakacağım. Ee, sekiz bit, Penny ve neydi bu? Tara. O zaman başlayalım. Şimdi oyuncu öğreniyor. Bulundu. Ee, hadi bakalım. Düello. Yaşasın. En iyi biziz. Mükemmel o zaman. Evet. Yanıma yaklaşmayın. Evet. Turu kazandık. İlk tur bizde. <laughs> İkinci tur matkap matkapçı abla. Hop. Ve aldık. Üçüncü tur e, onun okçu abi. <laughs> Ve maç bitti. Turda kazandık. Evet. Tekrar oynayalım. Hiç şeye girmeyeyim. Düello yine. Uf. Ben tek elendim. Hayır, elenmemiş. <laughs> Canıma baktım. Onun canına baktım. Ha, elenmemişim ya. Ay çok sıktın be abi. Lan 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 lan, ne yaptın? Ne yaptın? Canım fullenmesi lazım. dokuz yüz. Aa bak orada can doldur. Küçük. Canım. Evet aldık. Şimdi Melody onun karakteri.
Evet. Melody'yi de aldık ve maçımızı bitirdik. Yine kazandık. Şöyle bir ekranımıza gidelim. Ana ekranımıza, kupalarımız. Of, vermeyecek onları da kesin. Evet, eşitiz değiliz. Ben hemen bir tane isteyeyim. Bir tane. Evet. Melodika, Melodika ve o da bir tane vurdu. Ben bin tane dedim ona var ya. Tekrardan. <laughs> Kolaymış be bu. El Primo'yu da alalım. Evet. Çok hızlı mı bitti, bana mı öyle geldi be? Çok kolay. Evet. Düelloyu nedense diğerlerinden daha çok seviyorum. Kupam. Ve şey gelmedi. Ha, geliyor. Bakayım. Açıyoruz. Sprander. Spray. Money money girl, money money low. Money money girl, money money low. Money money girl, girl, money money low. Aldık. Evet. Hey, tat buldun. Şank. Lan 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 öldüm ben, öldüm öldüm öldüm. Taram. Hmm. Hadi minik yumurtacıklarım. Gidiyoruz. Hop. Ya! Ya! Of! Oradan atarsa tabii ben de yenerim. Hatta yeneyim abi. Nerede? En yüksek atacağım. Şunu yükselteceğim. Tamam. Hehe.
Ne yapıyorum be ben? Tup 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 tup. Biloncu çocuk. Aldım. Edgar. Baloncu çocuk bitti. Edgar'ımız başladı. Edgar orada. Edgar beni aldı. Hı. Hadi bebuşlarım. Gidiyoruz. Orada mısın yine sen? Bebuşlarımı yedi. Of. Sinirim, sinirim bozuldu var ya. Şimdi ne oyun oynayasım geliyor ne bir şey yapasım geliyor. Hı hı. Hmm, şunu alacağım. Arkadaşlar sinirim bozulduğu için video bu kadar. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'ını seven şunları yapsın be.